Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tekne fuarını geziyoruz. Buradaki konumuz Ayhan Safter Yatçılık. Burada böyle güzel bir yatımız var. İskele sancak fenerlerimiz yanmış. Yani esasında hani şimdi malı kötülemek için değil de bak bir şimdi bundaki işçiliğe bak.
Renk.
Bak bir elle bir. Bir de deminki işçiliğe. Yani şey gibi düşün. Hani fiyatına göre mal gibi. Demin nasıl bir bastın çıtır çıtır sesler geldi. Şimdi bir de buna çıkalım. Ayhan Bey kolay gelsin. Sizi göstermeden biz çekelim. <laughs> Bunun fiyatı neydi?
395 bin lira.
Fuar fiyatı.
Tente, minder, tekne, motor dahil.
Tente, minder, tekne, motor 385 bin lira.
395.
395 bin lira. Çok iyi. 30 beygir makine galiba.
50.
50 beygir. Aa, çok güzel. Şimdi tabii gezerken bir kalite kıyaslaması yaptık. Yani bir hissettiriyor. Tabii. Ya ama kimsenin tabii ürününü kötülemiyoruz. Yani ne kadar para, ne kadar ücret o kadar ürün. Bu sancak tarafında remote kontrol olduğu zaman tekne sağa doğru hafif bayılıyor mu? Bayılmıyor. Karşıt balans. Yani karinadan dolayı değil mi? Tamam. Yani şöyle ben size açıklamasını yapayım. Karinadan dolayı sancak tarafında bu remote kontrolden dolayı oturduğunuz zaman tekne bayılmıyormuş. Çünkü karinanın yapısından dolayı bayılmıyormuş. Burada demin ki tekne gibi bu kısım aşağı iniyor. Kumaş kalitesi tartışılmaz. <clears throat> Ben şu arkadan geleyim, sen beni gelirken şöyle çek. <laughs> Ah, işte bu. Bak. Şimdi konu burada. Hatta sen böyle tut. Ben de şöyle bir bakayım. Oo. Yani dümen yapısı falan gayet güzel. Buradan konuyu, her şey burada, elinin altında. Yani sıkışık bir alanda yok esasında.
Güzel. Valla bu fuardaki kampanyalar iyi esasında.
Evet.
Yani. Sen de bu baş kısmına otur bakalım nasıl, rahat mı? Hani masayla beraber rahat mı?
Kişi daha buraya.
Bir kişi daha oraya sığar. <clears throat> Şöyle. Yani hani rahat rahat
7,
3 3 6 kişi
3, 4, 5, 6, 7. 7 kişi orada da.
yani. Tabii de şu kıç kısmı var. Bunun altında şu depolama alanları var burada. Çok güzel. Bak bu da center pilot diyeyim. Yani tam ortada dümen kısmı. Bir de ona bakalım. Şunlar şu diğeri aynı galiba. Arzu edersen sen bunu tut. Gel çıktıktan sonra. Yani inmek binmek dert olduğu için. Hoppa.
Oo kardeş. Ne yapıyorsun?
Şimdi bu da nasıl bir şey? Bunun boyu biraz daha uzun. Bu biraz daha derli toplu. Ama bak bu daha güzel gibi. Koltuğu
Evet. Ortada olması sağlı sollu daha mı iyi?
gene şey ortada. Tabii. Gel sen çık istersen. Evet. Evet. Hemen ben dümene geçeyim. Şöyle bir dümenden bak bana bir. Uf. Tamam şöyle. Güzel. Harika. Yani Hemen bu arka kısma yakın ama oturma kısmı çok güzel. Burada kapak var. Livar değil mi? Livar olacak. Ya esasen livar yap, ne istersen yap yani. İstersen hepsinde olduğu gibi bu şekilde karşılıklı oturabilirsin. Oo, bayağı büyük. Evet. Bayağı bayağı büyük. Değil mi? Yatıp güneşlenilebilir hani şu şey aşağı indiği zaman. Biz ilk gün geldiğimizde böyle kampanyalar var mıydı? Sanki kampanya yoktu galiba. İyi yapmışlar ama. Yani herkes alsın. Şunda kıç bayağı uzun. Oturma minderleri. Yani buradayken tekneleri rahat rahat kesiyoruz. Burası da büyükmüş. Kamerayla her ne kadar yani anlaşılmasa da gözlem bayağı bayağı. Şimdi hem vizörden bakıyorum hem çıplak gözle bakınca bayağı bayağı. Şurada duş mu var? Bot 1, bot 2 şartel mi? Anlamış değilim. Sanki şartel gibi. Şartel galiba. Evet. Evet. Hasarsız bir şekilde inelim. Hoppa. Oy. Ah. Teşekkür ederim. Buna bakalım mı? Yok, ya da bak bunda da şu özellik var. Kıç kısmı çok derin. Baya baya derin. Ama hani ben şahsıma ait konuşayım. Bunda ben sırtımı dayayamadığım için hani rahatsız olabilirim. Ama hani buradaki beyler ona da bir çözüm bulurlar. Hani şu da mesela sırtını dayıyorsun. Çok önemli. Ama illaki çözüm bulunur. Hiçbir şey çözümsüz değildir. Belki de çözüm bunun altında da olabilir. Yani böyle değişik değişik şeyler.
Vallahi şu Tohatsu motoru beğenmiyorduk ama <laughs> artık her yerde. Fiyat uygun olduğu için bir genel çekim yapalım. En azından sizler de rahat rahat tam çevre görmüş olun. Bunu diğer taraftan çekmiştim. Şimdi bunu çekelim. Havalandırma durdu galiba. Kolay gelsin.
Sadece önünüz için önüne girersiniz.
<laughs> Evet, şey gibi. Kulübeye giriyor gibi. Kokpitleri falan çok güzel. Bak koltuklar aşağı doğru eğilmiş.
Evet.
Şey, masaj koltukları değil mi? Evet, Ayhan Safter standından da buradaki yayınımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Ne yapıyoruz? Kanalımızda olmaya devam ediyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videomuzu beğeniyoruz. Like like diyoruz.